Hop hop, ne oluyor kardeşim ya? Ya böyle kardeşim yapacağınız işe ya. Lan eskiden var ya kavga ederdik böyle. <laughs> Yenilemiyorum. Şimdi tutanak tutacağız kardeşim. Çek sağa, çek sağa, polisi arıyorum. Kaçıyor bak bak. E şimdi niye böyle bir şey yapar? Selamlar, bugün 6V demo sunucusunda gezinti yapacağım. Yavaştan çıkalım. Normalde tabii S2 sunucularında falan takılıyorduk ama bu sefer böyle farklı bir şey yapayım dedim. Bakalım ne tarz durumlar olacak. Shift S turbocular gelmeden çıkalım. Demonun klasik taktiği. Hiç sevmem o tarz tipleri, neyse. Lan vites otomatikte kalmış. Bir saniye. Şuraya çekeyim, devam edeceğiz şimdi. Otomatikte gözükmüyordu hayret. Ha, ben Shift F ile kapattım ya, o yüzden ayarlamışım. Ama gözükmedi ekranda, tamam anladım şimdi. 6V'de de direksiyon daha fazla dönüyor böyle. Yani 900 derece mi dönüyordu? 1080 değil lan, 900'dü sanırım. Evet, 900 derece dönüyor direksiyon. Ama bu 6V tabi beklenen sürüm olmadığı için fazla ilgi görmedi. Bir de şöyle bir durum var şimdi. Pek çıkmadığı için 6V için. Yani o farkı anlayamadık çünkü FXO'larda falan drift atmak için yapılmış bir şeyler varmış. O tarz durumlar falan filan. O yüzden etki etmedi. Ben hala 6U'da oynuyorum. Ama tabii şimdi dün de yeni bir güncelleme bilgilendirmesi geldi. Şu grafik güncellemesiyle alakalı. Güzel bir şeyler çıkacak ortaya. Açıklamaya da formu bırakırım. LFS'nin kendi kanalında videosunu yayınlamışlar. Bayağı iyi duruyor. Arabanın rengi jantlarla uyumlu bence. Pembe adam rengidir bu arada. Plaka bile koymamışım ben. Tagı da alamadım. Kimse yok ya sunucuda. Varmış aslında da çevrede pek göremiyorum. Başka bir sunucu daha vardı orada, dolu falan da oralar ama katılamadım zaten dolu olduğu için. Öyle de bir sıkıntı var. Hatta Shift S turboculardan rastladım yani orada da. Hiçbir ayar yapmadım aracı. Sadece arka lastiklere kamber verdim. Onun haricinde bir ayar yok yani. Tweak zaten açık değil. Ama 6V için Tweak programı mevcut yani, soranlar falan oluyor. 6V için mevcut, portfolyo sitesinde vardı. Ama orada da nedense güvenlikle alakalı sıkıntılar var. Bilmiyorum ne kadar problemli veya virüs var mı emin değilim ama o tarz uyarılar çıkıyor. Ben de güvenemiyorum. O yüzden indirmiyorum herhangi bir şey.
Şöyle bir pite doğru gireyim de. Biri kaza yaptı. Evet bakalım. Klasik demo, evet. Evet bekle, yol verelim de ama sakin. <laughs> Ne oluyor lan? <laughs> Anladım. Tamamdır. Bu arkadaş içmiş galiba ya. Vallahi içmiş. Yazık. Vallahi iyi değil o, ben söyleyeyim. O iyi değil, gerçekten iyi değil. Dur şöyle yol verelim. Aa, ne oldu lan? Aa, sunucudan atıldım. Sunucudan atıldım mı ben? Sunucuya DDoS attık. Hadi bakayım. Böyle bir şey yok tabii ki. Lan yarış dolu ya. Yarış dolu abi. Yarış dolu. Hala giremiyorum. Girmiş olduğumda burayı kesip devam ederim videoya. İzleyicilere katıldı. Gir. Vallahi girdim. Adam izleyicilere katıldı, girdim. Yanlışlıkla tıklamış olabilir, kusura bakmasın. Yapacak bir şeyim yok. Bakalım kaza olacak mı? Neler olacak acaba? Şu an bir sunucu değiştirmek zorunda kaldım. Bu da klasik yarışçılar genelde oluyor. Böyle yan yana duruyorlar burada, yarışıyorlar falan. Zaten herkes biliyordur illa. Eski kilidi açmadan önce herkes bir demoda oynamıştır. Bu demo zamanları da güzel. Demoda çok oynamıştım yani. Günün 12 saati abartısız yani. Günün 12 saati oynuyordum. Abartısız bir şekilde. Aralıksız değil belki ama yine böyle çok yakın yakın. Hani çok sık oynuyordum. Giriyordum günde 10 saat, 12 saat. Gece 3'te 4'te kapatıyordum. O zamanlar admindim bir sunucuda. Çok keyif alıyordum yani. Ama şu an hiçbir şekilde ne olursa olsun aynı keyfi almam yani. Alamam. Ama şu gece modu, gece özelliği bir gelsin. O zaman oyundan çıkan şerefsiz. Gerçi onu da nasıl indireceğiz bilmiyorum. Sıkıntı çünkü yani. S3 kilidi veya S2 kilidi almak Türkiye şartlarında biraz zor. S3 kilidi 18 euro. 180 liraya falan denk geliyor. S2 kilidi de kaçtı ya? 14 mü 15 euro mu neydi? 12 miydi? 12 idi galiba. İşte 120 liraya falan denk geliyordu. Ama mesela Steam'e getirseler oyunu ne olur? İndirim falan olur. Bir de Steam'de biraz daha farklı oluyor. Daha direkt dolar veya euro bazından hesaplanmıyor. O yüzden dolayı daha ucuz oluyor. Bir de indirimler falan da olduğu için alınabiliyor. Keşke öyle bir şey olsa da alabilsek. O zaman alırdım gerçekten. Yani bu oyun desteklenmeyi hak eden bir oyun. Tabi bir de bu oyunu iki kişi geliştiriyor sanırım. Öyle bir durum da var. Düşün, iki kişinin geliştirdiği bir oyun. Dolayısıyla da tabi güncellemeler falan hemen gelemez yani. Benim bildiğim kadarıyla iki kişi tarafından geliştiriliyor yani. Ne kadar doğru bilemiyorum şimdi, kesin de bir bilgi değil. Sonra yalancıya çıkmasın adam.
Sunucu kaç kişi? Şu an sunucuda 13-14 kişi var. Ama yolda kimse yok lan. İlginç. Herkes uzunda toplanmış sanırım. Görüntüyü de Horizon moduna aldım. Kafası falan oynuyor adamın. Öyle değil tabii, neyse. Öyle bir Tofaş videom vardı saçma sapan. Hop hop, ne oluyor kardeşim ya? Ya böyle kardeşim yapacağınız işe ya. Lan eskiden var ya kavga ederdik böyle. <laughs> Yenilemiyorum. Şimdi tutanak tutacağız kardeşim. Çek sağa, çek sağa, polisi arıyorum. Kaçıyor bak bak. E şimdi niye böyle bir şey yaparsın ki kasıtlı olarak? Bam bir tane çarpayım ulan, ne keyifli değil mi? Ne keyif alıyorlar. Nasıl bir manyaklık ya. Başkasının oyun zevkinin içine sıçarak kendi zevk alıyor mesela. Çok tuhaf bir durum ya. Mesela ben bu adama çarpayım keyif alayım falan değil mi? Nasıl bir kafa lan bu? Sizin ben oyun zevkinize sıçayım, affedersiniz yani. Öndekine yetişebilme ihtimali %0. Bak bak, ooo hadi bakayım. Adam gibi basmış gidiyor valla. Yazılım atmış. Bizim boktan teyyare de anca böyle 200'ü zorlasın. Tabi bak. Bu az önce yanlışlıkla çarpmış da olabilir ama. Galiba yanlışlıkla çarpmış çünkü yine çarpardı öyle bir şey olsa. Belki yanlışlıkla çarpmıştır günü, onu da almayayım şimdi ama chat de zaten kapalı, kusura bakma falan yazdıysa göremedim. Yanlışlıkla çarptıysa hiçbir sıkıntı yok yani. Kesinlikle olabilir bu tarz durumlar. Adamlar drift falan atmaya çalışıyor sanırım. Ters serbest mi onu da bilmiyorum da. 5 dakika içerisinde ilk dislike atan işsizlere de selamımı iletiyorum. Düşünsene ya, o kadar işsizsin ki <laughs> birinin attığı videoya bakıp yani onu takip ediyorsun ve direkt dislike'a basıyorsun hemen böyle. Tabi bot falan da olabilir mi bilmiyorum da sanmıyorum. Bir de şu demodaki isimler çok mükemmel ya. Çok yaratıcı isimlerle karşılaşabilirsiniz. Şöyle geri geri gideyim. Şuraya park edeyim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenerek ve yorum yaparak destekte bulunabilirsiniz. Görüşmek üzere.